Alper Bey yabancı gelmedi gibi. Orta ve ağır zihinsel engelli öğrencilerimize hizmet veriyoruz. 3 okulun da müdürlüğüne tek müdüre bağlı. İnşallah buraya geldik. İşte geldiğimiz günden beri son dakikasına kadar biz çalışmayı seviyoruz. Bir şeyler yapma gayretindeyiz insanlara. Erman teşekkür ederim de. Evet.
Güle güle kullan.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim de. Mert.
İsminiz neydi?
Evet.
Mert miydi?
Mert. Ne öğretiyorsun şimdi? Evet. Bakın mandal çıkarmaya. Mandalı çıkarır mısın Salih? Aferin. Aferin, evet. Alkış yapalım. Evet. Benim herhalde.
Aç.
Ben dostuma verdim. Evet. Yani sürekli yapılabilir değil mi? Hem gelir anlamında hem de gelirlerini artırsın. Bunlar öğrencilerimizle beraber dokunan. Aslında böyle isimlikler güzel olur değil mi?